Merhaba arkadaşlar, Can Yoldaşım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Can Yoldaşım Hint dizisinin yayınlanan son bölümünde Suraj ve Sandhya büyük final için Singapur'a gitmişti. Suraj ilk yarışmada ter dökerken en favori yemeği olan jalebi yapmış ve heyecanla sonuçların açıklanmasını beklemişti. Yarışmacıların yemeklerini yapmasıyla beraber jüri tadıma başlar. İlk yarışmacı yemeğini jüriye anlatır. Jüri tadımdan sonra ikinci masaya yani Suraj'a geçer. Tabak açıldığında yanmış tatlıları görünce jüri çok şaşırır. Bunların neden yanık olduğunu sorar. Suraj İngilizce bilmediği için sessiz kalır. Bu arada hemen ekrandan hem de alandan Suraj'ı izleyen ev halkı oldukça heyecanlıdır. Suraj sessiz beklerken yan masadaki yarışmacı bunların Hint tatlısı olduğunu söyler. Jüri tadım yapar. Suraj'a bir sonraki yarışmada başarılar diler. Ardından diğer yarışmacıların tezgahlarını tatmaya devam eder. Santosh ve Sandhya Suraj'ı teselli eder. Bu arada Hindistan'da tanıştıkları Ratis de oradadır. Suraj elektrikli ocaktan yakınır. Yağın aşırı kızgın olduğunu, bu yüzden tatlıların yandığını söyler. Ratis de ona katılır. Ayrıca Suraj'ı büyük finale kadar geldiği için de tebrik eder. Suraj'ın başarısızlığı onu elbette çok üzer. Yemeğe gittiklerinde Sandhya onun yüz ifadesinden durumu anlar. Sandhya Suraj'ın moralini düzeltmek için ona bir mektup yazar. Bir kız aracılığıyla ona bunu verir. Suraj kağıdı okuduğunda gülümser. Geçmişte onun Sandhya'ya söylediği sözler yazılıdır. Bu sözler on soruda başarısız olsan da henüz doksan soru olduğunu unutma şeklindedir. Diğer taraftan Menakshi ise boş bulduğu ortalığı kendi çıkarı için kullanmaya başlar. Suraj'ın dükkanına giderek dükkanı o işletir. Suraj'ın dükkanında tatlı almak için gelenleri kendi sarı dükkanına yönlendirir. Bedava tatlı karşılığında onlardan sarı satın almasını ister. Yarışmaya geri dönersek ikinci etap için katılımcılar toplanır. Bu seferki etapta yarışmacılar önlerine konulmuş on sekiz malzemeyi tadacak ve onların ne olduğunu yazacaktır. Burada oldukça zor bir durum vardır. Bu durum Suraj'ın İngilizce bilmemesidir. Sandhya devreye girerek çevirmen ihtiyacı olduğunu dile getirir. Yarışma bunu kabul eder ve yarışma başlar. Suraj malzemeleri kolaylıkla tanıyıp yazmaya başlar. Sona gelindiğinde biraz zorlansa da süre bitmeden kağıdı teslim eder. Jüri sonuçları okumaya başlar. Ancak kazananlar arasında Suraj yer almaz. Suraj'ın yabancı kültürlere ait olan malzemelere yabancı olması onun elenmesine sebep olmuştur. Jüri yarın düzenlenecek son eleme turunun saatini söyler ve herkes dağılır. Suraj'ın morali yine yerlerdedir. Sandhya gezmeye çıkmalarını söyler. Santosh bu fikre katılır ve ailecek dışarı çıkarlar. Diğer tarafa döndüğümüzde ise Mena'nın mahallenin çocuklarıyla başı beladadır. Çocuklar ondan tatlı isterken Mena vermez. Minikler bir plan yaparak Mena'yı gafil avlamak isterler. Bu koşuşturmada Mena, Suraj'ın işe aldığı Rajkumar'a ait pasaport bulur. Pasaportta Rajkumar'ın ismi farklıdır.
Mena bu durumdan şüphelenir. Ancak ileride başlarına bela olacak Rajkumar'ın nedenli manyak biri olduğundan habersizdir. Mena, Rajkumar'ın pasaportta farklı isim yazma olayını Vikram'a anlatır. İkili Rajkumar'ı takibe alırlar. Raj'ın yabancı bir adamla gizemli telefon konuşması yapması dikkatleri daha da üzerine çeker. Mena ona kim olduğunu sorarken Raj yemek yapmayı öğrenmek için Suraj'ın yanına geldiği yalanını atar. Mena ve Vikram ondan kendini kanıtlamasını isterken Raj biraz süre ister. Mena ve Vikram Rajkumar'ı sıkıştırırken Sandhya ise yine güzel fikirleriyle Suraj'a yardım eder. Bu sefer Sandhya Suraj'ın hızlıca modern mutfak eşyaları ve İngilizce kavramları öğrenmesi için bir restorandan eğitimi ayarlarlar. Suraj bu eğitim sayesinde biraz da olsa kendine gelir. Yarışma başladığında ise Suraj oldukça başarılı ilerler ve elenmekten kurtulur. Suraj elemelerden kurtulurken konakta ise Rajkumar'ın davranışları Chavi'nin dikkatini çeker. Raj evin Chaturi'ye asılır. Onun evli olup olmadığını öğrenir. Chaturi bu ilgiden memnun olsa da o da başına ileride gelecek beladan habersizdir. Videom burada sona erdi. Daha detaylı özet için dizi haber dünyasını takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.